Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca Rosa ile oynayacağız. Evet. İlk maçımıza gelelim. Bakalım video sonunda kaç kupa kasacağız. Önceki videoda izlemeyenler izlesin. O da 24 saat boyunca Colette videosunu atmıştım. O da çok güzel oldu bence. Bana göre.
Hello, hello, hello.
Bir Penny var. Onun da doğru. Şöyle Allah desek. Bunu bence.
Make like a tree and leaf.
Tamam. Tam buradan biri geldi. Tamam, yok. Bu arada ben bu haritayı çok seviyorum. Çok seviyorum değil de. Hepsi benim olacak. Kimse vermem bu kutuları.
I rose to the occasion.
Geliyorum, bekle. 24 canla. Tikle kaldık galiba. Hep bir tikle kaldık. Şuraya bir bakalım. Burada saklanıyor olabilir. Ne yanlış bir şey yaptım. Neredesin lan?
Botany for the win.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Gel gel. Gel. Neyse boşver, bastım ulti öylesine. Görevimiz de tamamlandı. <clears throat> Şöyle alayım. İkinci maçımıza gelelim. İlk maçtan birinci olduk. Önümüzdeki maçta Brock var bir tane ama ben onu kesebileceğimi düşünüyorum tabii ki de. Onu keserim. %100. Zaten 7900 canım var. Sen bana ne yapabilirsin ya Brockman ya.
You're having a laugh. Wait a minute, darling. You grow, girl.
Anam git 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 git. Yok yok. Gel gel Edgar. Şimdi senin kelleni uçurmadım ben ama. Edgar. Oğlum Edgar ağlıyorsun biliyor musun? Çok korkuyorsun.
Oh, bother.
Edgar bana niye atladın? Kesemedin, gördün mü? Ben bu ultimi boşa geldim. Sen kesemezsin.
Ready for composting.
Burada Edgar var da gelmiyor. Niyeyse. Bir an bir sustum ya.
Yakala Spike onu. Ben buradan sıkıştım. Spike sen de gel koçum benim. Beni alamazsın. Hadi hadi be. Bir yüklü Spike indiriyorduk be. 12. rütbede olduk. Bugün ben 15 yapmayı planlıyorum. 15-16. Bir tane meyz olması gerek yanımızda. Ama kutular burada. Kimse almadı. Kediler. Grif var. O birliği alacağımı giderim şu ortaya vallahi. Oğlum burada da birliği var. Hiçbir şey değişmedi bu arada. Az kaldı. Ama beni kesemez. Oğlum kaç canlı, kaç bin canlıyım görmüyor musun? Beni kesebileceğim mi sanıyorsun? Gel.
Beaten by a boxing botanist.
Grif. Hadi be. Keşke önceden ultiye basıp kassaydım ya. Pişman oldum. 30 kupamız var şey olmamız. 13 rütbe olmamıza. Bugün valla hızlı hızlı ilerliyoruz. 4 dakikada bir rütbe atladık.
Pedals to the metal.
Wow, bu işler benim oldu kanka. Keserim. Yardım için çok teşekkür ederim. Beni kesemezsin daha bu el birinci. Tamam.
You're having a laugh.
Oğlum gel buraya buraya. Tamam. Tik sana da dönerim. Tik bunu ateş edebildim mi? Yok. Kesti kesti ya. Geri kesti. Tik de öldü. Bu arada kim kazanacak? Evet, hadi kim o kazandı. Zaten belli orada kim kazanacak. 18 kupamız kaldı. Bu videoda hızlı ilerliyoruz bir de. Colette videosu 30 dakikalık olmuştu. <clears throat> Bak Shelly'ler de gelmeye başladı. Ha. Shelly'ler yanında sıkıntı olacak.
O yüzden şeylerin yanında pek dolaşmak istemiyorum. Beni kesemezsin de neyse ya, sağ ol. Bu kutular benim olsun çünkü. Onlarla uğraşacağım ama bu kutular benim olsun. Ha, El Primo. El Primo sen benim kutumdan çaldın. Gel. Aha yanmaz. Boşa ulti bas.
Leave me alone. Leave me alone.
Shelly ya ne gıcık birisi. Neyse artık kupayız. Bugün hiç eksi kupa yememeyi düşünüyorum. Kendime bir görev belirledim. Bugün hiç 10. 8. 7. 6. olmayacağım. 5. olmak var ama. Artık kupa alalım da. Gerisi hiç önemli değil.
Hello, hello, hello.
Pi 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 al kutuları al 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 al. Bu arada o Mortis falan gelirse beni kesemez yani imkansız. Çünkü Mortis tankları çok zor kesiyor. Şu üçlüyü de alsak ben bu maçın olurum. Hatta dörtlü. Burada da bir tane var.
Leave me alone.
Kendini niye öldürdün ya? Bari dördüncü, üçüncü olup kupa kazanacak. Neyse. Oğlum, şu bana mı oynuyorsunuz lan siz? Anam kaç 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 kaç. Oğlum öleceğim. Lan git. Aa be. Oğlum ben buradan nasıl üçüncü olamadım Max ya. Uf 6 kupada kaldı ya. 6 kupa kaldı. 13 olmamıza. Bu arada ben Kenji'yi mi seçeyim, Crow'u mu seçeyim? Hangisi sence? Kenji seçebiliyorum size. Oğlum 3800 canlı bir tane Colt var. Ay garibi. Gel oğlum. Gel gel.
I rose to the occasion.
Coltlar bir seviye, bir seviye, iki seviyeyken çok mu güçlü? Gidin başımdan. İstemiyorum ben sizi. Gidin. Ben kendi halimde takılacağım. Bak gel gel ayı. 2 saattir peşinden koşun ama beni asla kesemezsin. Asla. Hayır yapmayın bana bana. Kesin lan onu.
Oğlum bak. Nita pislik yapma. Tamam Nita kendini öldürdün. Nita beni kesebilirdim bu arada orada. Şu ayısını bir indirsek. Çünkü ayı kalkan gibi valla. Nita'ya vurdurtmuyor.
Leave me alone.
Keşke şu AD'leri alabilirim.
Blooming heck!
Korkuyorum. Öleceğim diye acaba.
I rose to the occasion.
Oğlum kesemem ki onu oğlum ya. Aha. 13 rütbemizi de aldık. Tekrar oyna diyelim ve kaçıncı maçımızı bilmiyorum ama devam edelim. Colette videosu vardı da çok güzel oldu o da. Ben sevdim yani.
Rosa is my name, Botany's my game.
Edgar gel. Oğlum bak. Bin canla kalıyorsun tabi kaçıyorsun öleceğin için. Oğlum bırak. Bak bir seviye misin nesin? Gebersin. Bak. Bak ne oldu?
Hello, hello, hello.
Bir tutar diye. Kenji'ye bu ana aa bak ben Edgar'ı orada keselim o öldü var. Evet ölmüş. Kenji var maçta, ben bunu yıktım. Kenji, Kenji git, Kenji, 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 Kenji. Kenji kesiyorum oha. Kenji'lere gelmişsiniz lan. Kenji bırak. Kenji bırak beni. Kenji git. Kenji, Kenji. Of be Kenji. Ben biraz videoyu durdurayım. Hatta durdurmasam. Tamam lan durdurmuyorum. Görevimi tamamlayacağım mı bakalım. Videonun sonuna kadar bari görevim. Çok güzel kupa kastık. Kupa kastık hem de bunu da yaptık yani.
My name, Botany's my game.
Rosa'ya da kupa. İkinci, üçüncü, dördüncü olarak gidiyoruz. Bir tane beşinci olduk ama evet. He, gel sen beni alamazsın. Bu arada bak ben bu Max bu hatayı bir sefer yer miyim dostum? Bir seviyesin bak git.
I rose to the occasion.
Oğlum. Sen kaşındın.
Time to blossom.
Hello, hello, hello.
Gel El Primo, El Primo. Beni izleyene bu arada selam olsun. Onun için bunu kesiyorum. Şimdi ona bırakayım. Ay çıkış dedim. Ne çıkar? Efsanevi arkadaşlar. İşte bu. Bu işte. İşte bu kadar. Yes. Ne çıkacak? Hadi be. Bir şey çıkmadı ki. Bizi kim izliyordu be? Ben video durdurayım 5 dakika. Geldim arkadaşlar. Kazanma senemden falan baktım. Bir de beni kim izliyordu bulamadım onu. Neyse. Devam edelim. Valla bu 8000 kupa oluyor. Daha doğrusu Ecrin oluyor, ben olmuyorum. Ben daha 7000 kupalarda bir şeyim de 7000 kupa. Yani Ecrin benden daha önde. Ben daha Ecrin daha çok aktif olduğu için bazen ben girmiyorum o yüzden. Oğlum sal beni, sal. Bir de seninle uğraşamam bak, biri yükleri çalmaya geliyor. Oğlum. Kaşınma. Kaşınma, kaşınma, kaşırım seni. E Max, Max. Ne oldu Max? Öldün mü Max? Öldün tabi. Boğaya pusu kuracağım bu arada. Ah be. Oha oha. Ne ettin bo? Ama bo beni kesemezsin kanka. Bak ultim de doldu, ne edeceğim? Bak şuradan bir çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki. Sen istedin ya. Oğlum bütün oğlum yakından bile mermi tutturamıyorum. Bu oyuncular kötü mü? Al.
Botany for the win.
Bak buraya da mayın koymuş. Lan oğlum bir git, mayın var. 13 yüklüm, beni kesemezsin. Aa! Abi anam ya, burada kural ölemem ben. İmkansız.
Leave me alone. Leave me alone.
Yok.
Kim öldürdü? Bence ben öldürdüm. Hadi be. İkincisi de. Bugün ben 15 yapmak istiyorum. O bak. Hem 15 yapmak istiyorum hem de 15 dakikada yani. Bu ne ya? Efsaneden nasıl bir şey çıkmadı ki ya? Var diye yılı yara bandı çıksaydı Shelly'e. Fişek boku çıktı. Boku muydu fişek bokuydu galiba. Bu ben kutular çalmaya geliyorum kanka. Hazırlıkta ol da. Yani. Kutular çalmak istemeye geliyorum da yani. Süleyim ben onu.
Botany for the win.
E bu ne yaptın? Ben olsam bunun nerede oraya pusardım beklerdim valla. Ben ona harcasın. Ben valla hiçbir şekilde kapışmaya dahil olmuyorum ve dahil oldum. Kro, Leon, Leon, Leon. Sen de kesen böyle Leon. Leon. Leon, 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 Leon. Şöyle
I rose to the occasion.
Gel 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 gel, buradayım. Burada yok ki kimse, burada yok ki. Kro sanki onu atabileceksin ya. Gel şimdi sen, ben senin kelleni uçurmadım mı? Oğlum baya Frank niye vurmadı? Aksesuar falan yok mu adamında? Yazık be.
Botany for the win.
Bilmiyoruz ya. Pearl. Ben Pearl'ün o yerinde olsaydım ki öldürdüydüm bu arada. Nasıl kurtuldu be? Vallahi kendim de kurtuldum. Bu Pearl bize sıkıntı çıkaracak gibi, baksana adam deli gibi vuruyor. Manyak seni, manyak git. Piper. Piper bana 1000 kere ateş etse alamaz. Piper ne yaptın? Piper öleceksin, gebereceksin. Sen şimdi bana ne yapacaksın lan? Al hatta ultiye basın. Bu kadar. Dislike'ımızı da atarız. Bitti gitti. Son iki maçımız 15 üstte yapıyoruz. Bu arada 10 kazanma serisi var. Yani bu kazanma serisi giderse bittik. Hadi gittik. Gitti kazanma serisi. Bunu 20'den 20 yapmak istiyorum, 20 dakikalık vallahi uzun olmaz. Uzunlar pek izlenmiyor çünkü.
Hello, hello, hello.
Vallahi şaştım. Edgar. Oğlum bak. Keserim bak. Sonra eksi koyacağım. Adam zaten kaç yükledir ki? 5 ancadır.
Back on the grind.
8 biti kandıracağım.
Leave me alone.
8 bitler bu kadar güçlendi mi? Kazanma serisi gitti. Gitti mi? Gitti. Gitti kazanma serisi, 10 kazanma serisi. Allah. Ya nasıl gider ki ya? Ben normalde bugün 24 saat önce şey çekecektim. Neydi ki?
Hello, hello, hello.
Ne çekecektim ki ya? Nita çekecektim he. Ama normalde çekmedim. Çünkü o Rosa istedi canım.
Shake like a tree.
Hayır, bunu ölemem, bunu ölemem. Ne yapıyorsun ya? Abi yenilmeye başladık ya. Rosa'nın da valla işte Rosa'nın demişim. Nita'nın da ultisi dolacağı tuttu. Allah'a ya.
Hello, hello, hello.
Bak git la. Vallahi öldürürüm. Gel. Git lan hadi. Haritamı değiştiriyorum birden. Ne, ben başka yerde. O ortadaki yükleri görenler var bu arada. Ben de gördüm. Şu an ben geliyorum kutulara. Jack'i alamazsın bu kutulara. Frank sen ne yapıyorsun oğlum? 10.000 canla. Bu öyle küçük canlıları almak yok ya. Bitmedi burada. Bulcuk. Bulurum seni böyle. Bul. Bul sen bana hayırdır oğlum, hayırdır sana hayırdır. Öyle altı yüklü derili ölürsün işte. Manyak.
Leave me alone.
Oha kestim. Ne oldu, kandırdım. Kestim. Böyle sinirlenirim oğlum sana. 15 yapıp bırakmak istiyorum. Video çok uzamasını istemiyorum. Ben bari 15 yapıp geleyim o zaman. Video boşu boşuna uzuyor çünkü. Aşağı bu arada çok kötü durumdayım orada. O yüzden öldük ve usta kulüplerimiz de yükseldi. Bayağı da kupa kasıyoruz. O yüzden yani çok çok kötü bir andaydım. O yüzden açtım videoyu, yeniden kapatacağım. Arada bir Brock var, bana kafayı taktı. Aa şu Brock şu. Gel sen. Şimdi ben ona kafayı takacağım.
Bak bana yarım saattir ateş ediyorsun lan. Öldün mü öldü. Var son dakikaların videosunu da açayım dedim.
Ready for composting.
Git Spike, Spike. Spike, ölmeyeceğim sana doğ. Canım doğsana. Canım, canım doğmuyor. Canım doğsana. Oo, doğdu.
Leave me alone.
Ama şimdi öleceğim ben burada. İki kişi takım takım mısınız lan siz?
Leave me alone.
Ya. Neyse bari videonun kapanışını yapayım şimdi. 15 rütbemizi de yaptık. Ve arkadaşlar göre göre şey yani neyse söyleyemedim mi? Görüşmek üzere. Ve yani arkadaşlar ben en iyisi videoyu kapatayım yoksa ben konuşmayı unuttum gitti vallahi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.